Şimdi herkes ister ki büyük pazu kasları olsun. Pazuları büyük olsun. Bunun için hep görürsünüz işte salonlarda biceps curl hareketleri yapılır, varyasyonları yapılır. Barbelle yapılır, dumbbell'le yapılır. Değişik değişik bir sürü bunun alternatifi var. Cable'da yapabilirsin. Ne bileyim, dumbbell'i yukarıda sıkıştırır, çevirir, bırakır. Zottman curl yaparsın. Yaparsın da yaparsın. Yalnız dikkat edilmesi gereken çok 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 önemli noktalar var. Bunları burada size şimdi anlatacağım. Burada en başta dikkat edilecek husus stresi kaybetmemek. Yani dumbbelllerle yapıyorsun, çok yüksek ağırlıklar aldın diyelim ki. Yüksek ağırlıklar aldın. Çektin, salladın. Çektin, salladın. Burada hem negatif tekrardan çalmış oldun, hareketin verimliliğini düşürdün, hem de burada ağırlığı bırakıp, adeleyi boşa atıp, kası boşa atıp dinlendirdin, verimliliğini düşürdün. O yüzden burada kal. Bitiş noktası burası. Bak yarım da değil. Burası açık ama dirsek kilitli değil. Yani kas devamlı gergin. Yukarı çek. Dirsekler hafif öne geldi. Sıkıştır. Yavaş, yavaş, yavaş. Bırak tekrar. Çek. Dirsekler hafif öne geldi. Bırak. Eğer alternating yapıyorsan sağlı sollu, gene stresi kaybetme. Burada çalışmadığın kısım stres altında kalsın. Bu daha büyük kollara sahip olman için, daha kısa sürede gelişim sağlaman için gerekli bir şey. Diyelim ki Zottman curl yapıyorsun. Çektin, çevirdin, yavaş bıraktın, çektin, çevirdin, yavaş bıraktın, sıkıştırmayı yaptın. Yukarıda mutlaka bu sıkıştırmayı yap, beklet, bir saniye kasılı kal. Ondan sonra yavaş, yavaş bir şekilde. Bunlara dikkat edersen kısa sürede güçlü pazu kaslarına sahip olabilirsin. Bunun dışında diğer biceps curl alternatiflerinde de barbelle yaptığında düz bar hayal et. Çek, sıkıştır. Hayal etmeye gerek yok, elimizin altında ya. Hayale ne gerek var ya? Hayal etmiyoruz. Çek, sıkıştır. Yavaş bırak. Çek, sıkıştır. Yavaş bırak. Diyelim ki hammer curl yapıyorsun.
Çekiş tutuş, hammer, çekiş demek İngilizce'de. Çektin, sıkıştır, bekle, bırak. Yani o demin gösterdiğim biceps curl'den tek farkı tutuş. Çekiç gibi tutuyorsun. Ötekinde normal tutuş yapıyorsun. Ha, diyelim ki ters tutuş curl yapıyorsun. O zaman ön kol dediğimiz bu kısım da aktif. Ön kol burası zannediliyor bazı insanlar tarafından ama ön kol burası. Burası ön kol, burası pazu, burası arka kol Türkçe. Türkçe'ye çevirirsek. Pazu dilimize Farsçadan geçmiştir bu arada. <laughs> Aldık. Ters tutuş yapıyorum. Aynı şekilde. Çektim, sıkıştırdım, bekledim. Yavaş bırakıyorum. Stresi kaybetme. Tekrar çek, sıkıştır, bekle. Yavaş bırak. Çek, sıkıştır, bekle. Bırak. Tamam. Gayet net, gayet güzel, anlaşılır bir şekilde anlattığıma inanıyorum bunu. Aboneliklerinizi ve like'larınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.